Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugün size yaz budamasını göstereceğim. Arkadaşlar, yaz budamasında bizim sıcaklık olarak üst sınırımız 35 derece. 35 derece olduğu zaman mecbur kalmazsak biz yaz budaması yapmıyoruz. Şimdi bununla şöyle yapalım. Bizim ilk dal ile son dal arasında, yani benim karışım 25 santim, 25 olması lazım. Şimdi şuradan şuraya ölçtüğümüzde 1, 2, 3, 4 dalımız, şu 3-4 dalı alıyoruz. Yani ilk dal ile son dal arasındaki o sayı 25 derece olsun ki dallar kırılmasın. İkincisi, fazla dal alırsak fotosentez yapamaz ağaç. Kırmızı örümcek gibi bir zararları da çok güçsüz düşer. Bir de iki dal arasında kaldığımızda arkadaşlar, hani hangisini keseceğiz? Güçlü olanı bırakacağız. Zayıf olanı keseceğiz. İki dal arasında kaldığımızda hangisini kesip hangisi bırakacağız? Yere doğru bakanı, bak iki dal ya. Şimdi ikisi arasında kaldık, güçlüyü seçtik, tamam mı? Güçlü kalsın. Ama biri aşağı biri yukarı bakıyorsa, güçlü de dahi olsa aşağı gideni kesmemiz gerekiyor. Bir de başka dikkat edeceğimiz, çok kalın dalları kesmiyoruz. Tüm budamayı şimdi yapmıyoruz. Yani şu anda kaç dalımız kaldı? Burada 4 ana 4 tarafa dalların bırakmamız gerekiyor. Şunu mesela şurada, bu tarafta zaten dalımız var. Şurada bir yere doğru giden var. Anlatabildim mi? Kaç ana dalımız kaldı? 2, 4, 6, 8, 9. Daha fazlamız var. Şu hizada, şu hizada. Şunu da, bu en sondu pardon. Şunu da alabiliriz. Ha, bir şey daha ekleyeyim. Bakın şurada şu yaprakları şöyle göstereyim. Bunlarda potasyum eksikliği var. Bunun da kısa sürede yapraktan ilaçlama yapılması gerekiyor. Zira niye yapraktan? Çünkü topraktan o potasyumun geçmesi zaman alır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.